Merhaba arkadaşlar. Bugün size bakla tarifi vereceğim. Tabii hepiniz biliyorsunuzdur da ben şimdi sayfama da atmak için. Yarım kilo baklamız var. Yarım kilo baklayı koyuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, ben bir tane soğan, kuru soğan, 3 dalda şöyle taze soğan doğradım. Bir tane de kırmızı biberimiz var. Bunları da aynı şekilde yine böyle üzerlerine atıyoruz. Taze soğanını atmamdaki sebep çok lezzetli oluyor. Şimdi yaz olduğu için her şey bol. Atıyoruz şöyle. Şöyle de bu bir demet maydanozum ama maydanoz diyorum pardon. <laughs> Dereotu. Dereotunu da şu şekilde doğrayacağım. Şu şekilde size göstermek için doğramadım. Çok küçük küçük değil. Şu şekilde. Şöyle üzerine atıyoruz. Şu şekilde de kesme şeker. Yine 4-5 tane baklanın süsü bu. Şu şekilde arkadaşlar. Bir çay bardağında biraz az sıvı yağımız var. Şu şekilde. Şu şekilde. Çok az bir şey, çok az bir şey tereyağı. Şu kadar parlaklık için. Zeytinyağlı ama bir parlaklık veriyor. Şu da böyle çok az da bir tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı şöyle bir tuz. Atıyoruz arkadaşlar. Bunu alıyoruz ocağımıza. Kısık ocakta. Yine aynı geçen günkü gibi kavrulurken zaten pişecek. Şu şekilde. Yakıyoruz altını. Bu böyle kavrulacak. Salça siz isterseniz kendi isteğinize göre şey yapabilirsiniz. Burada da yağımızı erittik. Bir çay bardağı yağ, bir kaşık da tereyağımız. Şu şekilde erittik. Mantar kavurması yapacağım. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Biz ister fırında da yaparsınız da ben bugün kavurma yapacağım ve kapağını kesinlikle ve kesinlikle kapatmıyorsunuz. Kapattığınız zaman sulanır. Simsiyah olur. Bunlar bakma böyle olduğuna, kavrulunca beyazlıyor. Limonlu suda da beklettim bunları bir saat. İçine ben arkadaşlar yine bir kırmızı biber atacağım. 3-4 dal soğan atacağım. Çok güzel oluyor. Yanına da pilav yapacağım. Süper oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Serviste görüşürüz.
Arkadaşlar mantarımız kavruluyor. Böyle sulandığına bakmayın, bu suyunu çekecek. Bak şeyimiz de, baklamız da sapsarı sararıyor ve sonra 1,5 bardak su koyacağım. Yavaş yavaş tıkırdayacak. Çok görünümü çok güzel ve buna salça katmayacağım ama mantarımıza bir yemek kaşığı salça, biber salçası katacağım ve mantarımıza koyacağımız malzemeler taze soğan, yine yeşil biber, kırmızı biber, 2 tane de küçük boy patates. Bir kaşık salça koyacağız. Çok güzel bir görünümü olacak onun da. Böyle göstermek istedim size. Teşekkür ederim. Serviste görüşelim. Arkadaşlar mantarımız suyunu çekti. Şu renge baksanız ya, o kadar güzel duruyor ki. Şimdi kavurdum soğanını, biberini. Patateslerimizi de atıyoruz içine. Bu et yok bunun içinde. Ben buna mantar kavurma diyorum. Şu şekilde arkadaşlar. İsterseniz içine istediğiniz baharatlardan da atabilirsiniz. Ben biraz karabiber atmayı düşünüyorum. Şöyle az bir şey karabiber atacağım. Yarım kaşık şöyle yeterli oluyor. Şu şekilde. Bir kaşık yine tuz atıyoruz. Patates de var içinde. Dolu bir kaşık atıyorum. Şöyle. Şimdi buna 2 bardak kadar da su gene ekleyeceğim. Sıcak su. Koyacağım kaynamaya. Pilavın yanına. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Baklamız da bayağı bir kavruldu. Az kaldı suyunu. Hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Bak su kendi suyuyla kavruluyor şu şekilde. Bak şu şekilde az daha suyu var. Ondan sonra 1,5 bardak falan su koyacağım. Bu kadar arkadaşlar. Siz de denerseniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın bu arada. Arkadaşlar yemeklerimiz pişti. Mantarımız da pişti görünüm olarak. Üzerine de maydanoz serpeceğim sonra servis yaparken. Bir de pilav yapacağım yanına. Görünüm bu. Pişti yani. Baklamız da pişti. Afiyet olsun. Bu kadar.